Gel hacı gel.
Resul-i Ekrem fahri kainattır. Bir hadisi kutsi'de levlake levlake lema halaktul eflake. Olmasaydın ya Habibim, olmasaydın ben eflaki kainatı yaratmazdım. Niçin onun için kainat yaratılıyor? Çünkü bir hadisi kutsi'de yine Cenab-ı Allah diyor ki ben gizli bir defineydim.
Evet.
Gizli bir defineydim. Gizli bir define yer altında olduğu müddetçe bir değer teşkil etmiyor. Ama
Evet, keşfedilmek için insanı yarattı.
tamam mı? İşte diyor Cenab-ı Allah diyor ben böyle kainatı yarattım, insanları yarattım. Bu insanların da en eşrefi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i yaratmıştır ki Kur'an'ı ile, hadisleriyle Allah'ı kainata tanıtacaktır, insanlara tanıtacaktır. Fahri kainattır demek kainatın en üstünü, enbiyaların serveri. Bu kadar peygamberler gelmiş geçmişler iken en üstünü Habibu Rabbul Alemin Resul-i Ekrem.
Saadet getirmesi, adalet getirmesi, hak hukuk getirmesi, selametlik getirmesi, Hazreti Peygamberle gelmesiyle ele oldu. Evet. Hak geldi, adalet geldi, insanlığın geldi, iyi inanç geldi, iyi din, sistemli din, sistemli inanç dünya geldi.
Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, diyor Allah ve melekleri Hazret Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem salatü selam ediyor. Siz de ona salatü selam edin. Biz de her gün sadece doğum haftası değil, her gün ona salatü selam getireceğiz. Bir de kendimize örnek edeceğiz. Yani Hazret Peygamber ne konuşuyordu, ne söylüyordu, ne yapıyordu. Biz de onu yapalım. Eğer bunu yaptıksa zaten ne ala. Eğer yapmadıksa biz akşama kadar da desek ki ben peygamberi seviyorum, bu fayda etmez.
Tabii ki bize ne ifade ediyor ki bütün İslamiyet'e ifade edilecek şeydir. Yani çok en güzel şey olandır, en güzel bir duygudur, en güzel bir özelliktir. Yani daha doğrusu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bize getiren yani bir önderliktir daha doğrusu. Onun şefaatine biz mesela her zaman onun şefaatini istiyoruz. O bizim bir Resulümüzdür. Bir Hazreti Muhammed Peygamber Aleyhisselatü Vesselam son peygamberimizdir. Onun kutlu doğum gününü bütün İslamiyetinden kutluyoruz.
Rabbimiz inşallah bizi onun izasından, onun yolundan götürsün inşallah.
Her şey ona bağlıdır. Biz zaten onsuz da yatamıyoruz. Onu da Allah Teala daha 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 güzel bir şeyler yapsın.
Evet. Elinizde tesbihat görüyorum. Bu ay herhalde baya bir tesbih çekti, salavat getirdiniz Peygamber Efendimiz'e.
Allah Teala dergahından kabul ederse onu düşünüyorduk ama inşallah Allah Teala yeter ki Allah kabul.
Peki
Yani ne yapsak, onun yolundan ne yapsak azdır.
azdır.
Ne yapsak azdır.
Onun vasıtasıyla Allah'ın var olduğunu tespit edilmiştir. Ondan doymuş, öğrenmişiz. Hem de Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla ona vahiy gelmiş. O da bize şu ana kadar devam eden bütün Müslümanlara tebliğatı o yapmıştır. Evet. Ona salavat getirmemiz gerekir. Onun gittiği yoldan yürümemiz gerekir. Onun tebliğ ettiğini daima yapmamız gerekir.